Jandarma özel harekat timler, Kılıçlar, çelikler, fatihler, Boralar, efeler, şahinler, bir ölürler ama bin dirilirler.
Gün ve güneşten emince olur burada her gece. Bingöl'e karanlık çökünce kartallar kanat gerir. Esnafından işçisine, yaşlısından gence. Urfa semalarından yıldızlar selam verir. Halkın içindendir onlar, halkın kendi evladı. Yedisi işine güven istinadı. Korunmaktır vatanı, jöhlerin tek muradı. Oğuzlar diye bilinir Van'daki timin adı.
Van özel harekat timler, Oğuzlar, Korkutlar, Meteler, Dadaşlar, Kaanlar, Panterler, bir
Kuvayi Milliye Mücahidi olarak namusum ve şerefim olan al bayrağı kahraman ordumuzun Mehmetçiğine teslim ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin şanı, şerefi, vatanın bölünmez bütünlüğü olan şanlı Türk bayrağını teslim alıyorum.